Herkese Ekip Garaj'dan merhaba arkadaşlar. Bize gelen araç 98 model 2.0 otomatik standart Vectra B. Bu aracın türlü türlü problemleri var tabi. Motorunun hava alması, egzantrik sensörü, hava akış metre gibi vesaire. Ama bunların haricinde bir de şanzıman problemi vardı ki size biraz şanzımanla ilgili bir video çekeyim dedim. Çünkü motorla alakalı videolarımız var. Onları izleyip bize ulaşıyorsunuz. Ama şanzımanla alakalı bir videomuz yok. Şanzıman tamiri de yapıyoruz arkadaşlar. Bu aracın sorunu şu şekildeydi. Anlat Murat.
Vitesi D konumuna aldığı zaman araç gitmiyor, gitmek istemiyor. Otomatik gearbox uyarısı veriyordu. Bize geldi. Yani şimdi şanzımancı değiliz. Bunun elektronik sorunu varsa ben buna müdahale ediyorum.
Evet, şanzıman içindeki türbin, balatalar, dişliler bizle alakalı şeyler değil.
Arızalıysa ona yapacak bir şey yok. Ona yapacak bir şeyimiz yok zaten. Pozisyon şalteri dediğimiz şu gördüğünüz kelebek. Bunun da amacı vitesi hangi konuma alırsanız onu elektroniksel olarak beyine iletiyor. Eğer ki bunda arıza varsa dediğim gibi otomatik gearbox uyarısı verecektir. Aracınız gitmeyecektir. Biz de şu an bunun tamirini yapıyoruz ki bu tamir olacak gibi mi? Biraz öyle gözüküyor. Şansımızı deneyeceğiz.
Yani biz bunların üzerine biraz çalıştık, inceledik bozulanları, sağlamını. Tamir etme metodları mevcut. Bazılarının içinden parça eksik çıkıyor, onları tamamlama şansımız mevcut. Bu şekilde şanzımanınızı kurtarma ihtimalimiz yüksek. Tamamen içini söktürmeden, türbününü söktürmeden, şanzımancılarla uğraşmadan önce bir elektriksel problem var mı diye gelirsiniz, ziyaret ederseniz sorununuzu çözme ihtimalimiz mevcut.
Bedavadan
Çözülmezse de aşırı yüksek ücreti olan bir işlem değil. Kontrolünü sağlamış oluruz. En azından içiniz rahat olur. Harcayacağınız meblağın normalde onda birini, 20'de birini sadece tespitine ya da bir şans denemeye verirseniz problemi ortadan kaldırmış olursunuz. Yoksa tork konvertörü ve şanzıman revizyonu bugün toplam 15.000 liraları buluyor. Belki geçiyor.
evet geç buluyor.
Sadece bu da değil. Şalterden dolayı başka ne gibi arızalar yapabiliyor?
Şanzımanın giriş ve çıkış kısımlarında devir sensörleri bulunuyor. Onlar da aynı şekilde devri yanlış okuduğu zaman aracınız hareket etmez. Kendini korumaya alır, spor mod devreye girmez. Vesaire vesaire. Bir sürü Sebebi var.
Gibi arızalarınız varsa ben bunları açıklamaya da yazacağım ki siz arattığınız zaman çıksın.
Dediğim gibi.
Şanzımanla alakalı elektroniksel bunları dediğimiz gibi pozisyon şalteriydi, şanzıman elektroniğiydi, üzerindeki sensörlerdi vesaire revizyonunu yapıyoruz. Gerekirse yedek parça teminini de sağlamaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Vectra aracınız varsa adresiniz kesinlikle burası olmalı.